Dur fazla gitme.
Tamam abi. Mama adama vermişiz zaten.
İlimizde 2 gündür yoğun kar yağışı devam etmektedir. Sokak hayvanları bu ağır kış şartlarında yem bulmaları güçlük çekmekte. Bizler Elazığ Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü olarak kırsal alanlara da sokak hayvanlarımız için mama, buğday, ekmek ve kemik bırakıyoruz. Vatandaşlarımızı bizi aradıkları takdirde ekiplerimizi anında yönlendiriyoruz.
Arkanızdan gelelim ki siz de çekecekler.
Ayrıca Elazığ Belediyesi olarak kırsal alanlara da sokak hayvanlarımızın aç kalmaması için 7/24 çalışmalarımız aralıksız devam etmektedir. Hasta olsun, yaralı olsun, yeme ihtiyacı olan sokak hayvanlarımızı ekiplerimiz anında değerlendirmektedir. Görmüş olduğunuz üzere ekiplerimiz brandayı sererek üzerine yemleri bırakmaktadırlar. Vatandaşlarımız sokak hayvanlarının barınma ihtiyacı ile ilgili talepleri olduğu takdirde belediyemiz karşılamaktadır. Gittiğimiz noktalarda personellerimiz kendi elleriyle sokak hayvanlarını besliyorlar. Mamasını bırakıyorlar, ekmek bırakıyorlar. Bununla alakalı tüm çalışmalar personelimiz aralıksız 7/24 gerçekleştirmektedir.
Bahçemizde bir 6 tane 7 tane köpeğimiz var. 20-25'in üzerinde kedilerimiz var. Kış şartlarında bunlar tabii elimizden geldiğince biz beslemeye çalıştık ama yetersiz kaldığımız noktalarda sağ olsun belediyenin veteriner müdürü Osman Bey ile irtibata geçtik. Dün de bayağı kış şartlarında bayağı bir kar yağdı. Benim arabam şey olmasına karşı çıkamadım. Belediye sağ olsun krederler gelip yollarımızı açtı. Şu an hayvanların yanındayız. Tabii bu kış şartlarında onların da illaki yemeğe, barınma yerlerine ihtiyaçları var. Ondan dolayı sağ olsun belediye müdürlüğümüz mama yardımında bulundu. Yine başka diğer gıda olarak da yardımda bulundular. Biz bu konuda teşekkür ediyoruz belediyemize.
Tamam. Tam solunda yatıyor bak.